Öncelikle iyi bir gün diliyorum herkese. Bir yasama haftasının başlangıcındayız. Geçen hafta içerisinde Hüdapar'ın e, Kürt meselesiyle ilgili yaptığı bir kurultayı izledik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olup anayasaya bağlılık yemini edenlerin anayasayı nasıl açık açık çiğnediklerini bir kere daha gördük. Hüdapar için fazla bir şey söylemeye gerek yok. Onlar bilinen siyasal partidir. Gaffar Okan cinayetini kınayamayan, domuz bağı ile anılan tırnak içerisinde siyasal parti. Önemli olan ortaklarından bir değerlendirme duyamadık. Örneğin A K P ne diyor Hüdapar'ın yaptığı meseleye ilişkin? Oraya eski yeni milletvekillerinin katılması konusunda bir tavrı var mı? Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Hüdapar'la birlikte ortaklık etmekten memnuniyet duyuyor mu? Ecevit'in partisi Demokratik Sol Parti'den bugün milletvekili olarak mecliste bulunan ve bizce kemiklerini sızlatan kişi acaba bu konuda herhangi bir açıklama yapma ihtiyacı içerisinde mi? Mecliste temsil edilmemekle beraber Büyük Birlik Partisi'nin bu konuda bir fikri, bir sözü var mı? Şunu açıkça söyleyelim ki biz anayasaya, Cumhuriyet'in ilke ve devrimlerine bağlılık yemini etmiş yüz bir yıllık bir siyasal parti olarak gelişmeleri nefretle kınıyoruz. Sadece onları değil, onların ortaklarını Türkiye'nin karşısına getirmeye çalıştıkları büyük kumpas konusunda bir kez daha uyarıyoruz ve meseleyi de milletimizin hakemliğine bir kere daha sevk etmek istiyoruz. Sevgili arkadaşlar, içinde bulunduğumuz zaman dilimi içerisinde Türkiye'de çok ciddi bir iktisadi sorun vardır. Bu aslında kaotik bir durumdur. Çünkü bir taraftan Türkiye dünyanın yirmi ila yirmi birinci büyük ekonomisi arasındadır. Yani gayri safi milli hasıla üretimi açısından baktığımızda dünyanın ilk yirmisinde olan bu önemli memleket, sefalet endeksi hesaplamalarında yine dünyada ilk beştedir. Çünkü gelir dağılımının inanılmaz ölçüde bozulduğu bir döneme tanıklık ediyoruz. Cini katsayısının İkinci Dünya Savaşı döneminde görmediği bozulmaları görmesinden bahsediyoruz. Türkiye'nin en zengin yüzde yirmisinin kaynakların yüzde kırk sekizini kontrol ettiği, en yoksul yüzde yirminin ile ise ancak yüzde altıyı aldığı bir dönemdeyiz. Asgari ücretliler, emekliler, işsizler yarını nasıl geçireceklerini düşünüyorlar.
Türkiye'de geniş tanımlı işsizlik rakamları on bir milyonu aştı. Dolayısıyla bu tablo Türkiye'nin maalesef yirmi küsur yıl sonra geldiği tabloyu, durumu göstermektedir. Bunun ne dünyadaki büyük iktisadi krizle ne Türkiye'deki büyük iktisadi krizle bir alakası yoktur. Başka bir deyişle konjonktürün getirdiği bir krizden değil, adeta A K P kadrolarının elleriyle ürettikleri bir krizden söz ediyoruz. Ve bugün bunun toparlanabilmesi için, enflasyonun tek haneli rakamlara inebilmesi için iki bin yirmi yedinin ilk çeyreğini işaret edebiliyorlar. Güya bu senenin sonunda enflasyon yüzde yirmi dörde düşecek. Yalnızca size bir istatistik vereyim. sekiz üründen oluşan basit bir Ramazan paketinin geçen yılki fiyatı ile bu yılki fiyatı arasında yüzde yetmiş oranında zamlandığını hesaplarıyla birlikte ortaya koyduk. O halde reel enflasyon, çarşının enflasyonu, hayat pahalılığı ortadadır. Buna karşılık asgari ücretliye yüzde otuz, en düşük emekli aylığı alana yüzde on beş zam yapabilen bir vicdansızlık ile memleket karşı karşıyadır. Bu tabloda buyurmuş Meclis Başkanı, Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı yoktur diye. Meclis Başkanı halktan bu kadar kopar mı? Neden bunu söylüyorum? Çünkü Türkiye'de yapılan güncel araştırmalar vatandaşın yüzde altmış sekizinin erken seçim istediğini söylüyor. Meclis Başkanı Türkiye'nin protokolündeki iki numaralı insan olarak halkın sesini dinlemek zorundadır. Tabii devletin uçaklarıyla Japonya'da gezerseniz vatandaştan ve halktan kopuyorsunuz. Biz size yurt dışı gezisi yapmayın demiyoruz. Gerekli olanları yapın. Ama ara sıra da vatandaşın arasına çıkın. İnsanların pazar filesini dolduramadığını görün ve yurttaşın erken seçim isterken mevcut hükümetten nedenli umudunu kestiğini de fark edin. Şimdi bu çerçeve içerisinde memleketin yönetimi için doğru ve rasyonel kararlar üretmek yerine Türkiye giderek demokrasi dışı, olağan dışı süreçlere muhatap oluyor. Ben yalnızca yargının araçsallaştırılmasından bahsetmiyorum. Artık yargı skandalları gizlenemez bir hal aldı. Sevgili arkadaşlar, on iki yıl evvel olmuş gezi olaylarından dolayı bugün tutuklama yapmayı marifet sayanlar, Ayşe Barım üzerinden bir kültürel manipülasyon geliştirmeye çalışanlar, Ayşe Barım'ı neredeyse Gezi'nin organizatörü olarak göstermeye çalışanlar yeni bir hukuki skandala imza attılar. Çünkü Yapılan itirazlar üzerine itirazı değerlendiren mahkeme, şüpheliye yüklenen suçun vasıf ve mahiyeti, lehine olan tanık beyanları, aleyhine olan telefon konuşma kayıtları ve tüm deliller kapsamında suçun değişme ihtimali bulunduğu ve bu durumda tutukluluk kararının ölçülü olmayacağı gerekçesiyle tahliye kararı veriyor. Tahliye edilemesin diye savcılık bir taraftan itiraz yaparken bir taraftan bir yakalama kararı daha çıkartıyor. Ayşe Barım tahliye edilmiyor ve şimdi Hakimler ve Savcılar Kurulu Ayşe Barım hakkında tahliye kararı veren hakime jet hızıyla soruşturma yapıyor. Peki H S K burada jet hızıyla soruşturma yaparken nerelerde jet hızıyla soruşturma taleplerini reddediyor onu da söyleyeyim. Hani dokunan yanar bir başsavcı ve dokunan yanar başsavcının korumaya gayret ettiği bir bilirkişi var. Adı Satılmış Büyük Cana Yakın. Artık kimse adını ağzına alamıyor. Adını ağzına alan korkuyor acaba Silivri soğuk mudur diye. Şimdi bir iddianame düzenlendi. Bu iddianame Ekrem İmamoğlu hakkında düzenlenen bir iddianame. Dedi ki basın toplantısında Ekrem İmamoğlu, sekiz bin sekiz yüz bilirkişi var İstanbul'da. Ne zaman İ B B ile ilgili ya da C H P'li belediyelerle ilgili bir soruşturma kovuşturma olsa bu bilirkişi devreye giriyor, dosyalar buna düşüyor. iki bin on dokuz öncesinde ise suçsuzluk, iki bin on dokuz sonrasında ise suçluluğa yönelik rapor veriyor diyor. Şimdi ben bu iddianamede, iddianame aleniyet taşır, ifadesi alınmış, satılmış Büyükcan'a yakının. Diyor ki, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ilişkin bugüne kadar yirmi dört dosyanın soruşturma veya kovuşturma aşamalarında bilirkişi olarak görev üstlendim. Bunların yirmi iki tanesine ait raporları dosyaya sundum diyor. Peki arkadaşlar, ben soruyorum ya, Ekrem İmamoğlu'nun sorduğunu bir, bir kere de ben soruyorum. Bu yirmi dört dosyanın satılmış Büyükcan'a yakına verilmesi istatistik bilimiyle uyarlı bir tesadüf müdür? Yoksa bunu dile getiren insan mı suçlu oluyor? Bu konuda bir soruşturma açılması gerekirken bunu dile getirenler hakkında mı bir soruşturma açılması gerekiyor? Bir kere daha söyleyelim. Ahmet Özer dosyasında bu bilirkişi üç kişiyle birlikte görevlendirildi.
Bu kişi bir rapor yazdı. Diğer iki bilirkişinin de imzasını açtı. Diğer iki bilirkişi bu raporu imzalamadılar çünkü biz senin bulgularına katılmıyoruz dediler. Onlar da iki imzalı başka bir bilirkişi raporu hazırladılar ve savcı tek imzalı bu bilirkişinin raporuna dayandı. O halde bu savcıya sormak gerekmez mi? Neden diğer iki imzalı bilirkişi raporuna bir dayanma yapmıyorsun da ona dayanarak kendi kararını oluşturmuyorsun da tek imzaya dayanıyorsun diye H S K'nın bir soruşturma yapması gerekmez mi? Bütün bunları yapmıyorlar. Bütün bu iddiaları haklı olarak ortaya koyan insanlara yönelik soruşturma açıyorlar. Demek ki H S K nerede durması, nerede yürümesi gerektiğini maalesef hukuka ve adalete uygun olarak tesis etmiyor. Arkadaşlar, bir başka hukuki skandaldan söz edeceğim size. Bakın şu on yedi Şubat tarihli bir karar. on yedi Şubat tarihinde Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı Memur Suçları Kovuşturma Bürosu'ndan görevli arkadaşlar saat on altı elli beşte Beykoz Belediyesi'ne geliyorlar ve diyorlar ki sizden bu altı ihalenin dosyasının eş fotokopisini istiyoruz. Ne zamana kadar? Saat on ikiye kadar. Arkadaşlar, Türkiye'de böyle bir düzen mi var? Saat on yedi elli beşte belediyeye geliyorsun. Ben seni burada bekliyorum. altı dosyanın fotokopisini hazırla. Gece yirmi dörde kadar bana ver. E arkadaşlar toplanıyorlar, ne yapalım? Gelenler devletin görevlileri. Elbette bu dosyaları teslim edeceğiz. Fotokopileri çekmeye başlayalım. Saat on ikiye doğru yer-, yerleştirelim. Sonra bu belgeye bakıyorlar. Bu belgenin Q R koduna bakıyorlar. Q R kodu üzerinden U Y A P sitesine gidiyorlar ve belgede imzası bulunan Cumhuriyet Başsavcı Vekilinin imzasının U Y A P'ta tanımlanmadığını görüyorlar. Dolayısıyla belge imzalı bir belge değil. Bunun üzerine dönüyorlar. Orada beklemekte olan görevlilere bunun acaba sebebi ne olabilir? Biz bir yanlış şey mi yapıyoruz? Biz bir yanlış yorumlama mı yapıyoruz diyorlar. Onun üzerine görevliler diyorlar ki peki biz, e, adliyeye geri dönelim ve bunu, bu hatayı giderelim. Çünkü galiba onayda bir sorun var. Sonra Beykoz Belediye Başkanı televizyonlara bağlanarak durumu anlatıyor ve arkasından adliyeden bir telefon geliyor. Bu gece dosyaları almayacağız, yarın size başka bir yazı geleceğiz, getireceğiz. Ertesi sabah başka bir Cumhuriyet Başsavcısı imzası ile bir başka yazı geliyor. Arkadaşlar soralım.
O on yedi elli beşte yirmi dörde kadar altı dosyayı hazırlayın diye gönderdiğiniz imzalı yazıda, e-imzalı yazıda Q R kodu ve U Y A P niye eşleşmedi? Niye burada onaylanmış bir imza yok? Bu hukuki skandallarla nereye varabileceğiz? Bir belediyeye baskın yapar gibi on sekizde gelip de gece yirmi dörde kadar dosyaları teslim edin demenin bir mantığı var mı? Hukuk devletinde bir karşılığı var mı? Getirirsiniz resmi yazınızı, resmi görevlilerinizle mesai saati içerisinde bildiriminizi yaparsınız. Elbette idarenin bütünlüğü ilkesi çerçevesinde merkezi hükümetle uyumlu çalışma durumunda ve zorunda olan yerel yönetimler yargının bu talimatının gereğini yerine getirir. Yeter ki yargının yazıları imzalı olsun, çalışmaları da usule uygun olsun. Dediğim gibi mesele artık yargının araçsallaştırılması boyutundan çıkmış, maalesef hukuki skandal boyutuna dönüşmüştür. Bütün bunların vatandaşın yüzde altmış sekizinin erken seçim istemesi ile, Türkiye'nin yönetilememesi ile ve olağan koşullarda bu seçimi kazanamayacağını gören iktidarın manipülasyonları ile olduğunu biliyoruz. Bir kere daha söyleyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de bağımsız yargının herhangi bir talimatla çalışmayacak şekilde kanunlarda gösterildiği, anayasada gösterildiği biçimde yalnızca kanuna ve vicdani kanaatlere göre çalışacağı bir düzeni tesis etme peşindedir. Yargı Cumhuriyet Halk Partisi de dahil olmak üzere herhangi bir siyasal partinin aracı haline dönüştürülmemelidir. Böyle günleri bu memleket hep beraber görecek ve yaşayacağız. Ben e, bugün bu konuları sizlerle paylaşmak istedim. E, meclis bugün de yasama faaliyetlerine devam edecek. Zaten ilave tartışmaları genel kurulda yapacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar. İlave bir sorunuz varsa yanıtlamak isterim.
İmza süreci devam ediyor.
Evet.
İmza verenlerin sayısı ne kadar oldu ve Ekrem İmamoğlu dışında aday olmasını isteyenler oldu mu?
on yedi ila yirmi bir Şubat tarihleri arasında imza sürecini başlatacağımızı hazırladığımız yönergeyle duyurmuştuk. Bugün itibariyle e, çarşamba günündeyiz. Yani cuma gününü saat on yediye kadar imza süreci devam edecek. Bildiğiniz gibi kural yirminin üzerinde imza toplayan aday olabiliyor. An itibariyle bu sayının kat be kat üzerinde e, bir imza e, süreci gelmiştir. Bir başka arkadaşımıza ilişkin an itibarıyla bir imza tarafımıza ulaşmış değildir. E, sayı cuma akşamı saat on yedi itibarıyla ulaştığı noktada tarafınıza duyurulacaktır. Ancak herhangi bir sorun olmadan iler-, ilerlediğini sizlerle paylaşmak isterim.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün TÜSİAD'a çok sert tepki gösterdi ve açıklamaların provokasyon koktuğunu söyledi.
Evet.
E, sert tondan eleştirilerini uzun süre dile getirdi. Bununla ilgili bir değerlendirme.
Evet, teşekkür ederim. Ee, ben e, bugünkü grup toplantılarını izlemeye gayret ettim. İYİ Parti'nin de grup toplantısı vardı, A K P'nin de grup toplantısı vardı. Şimdi TÜSİAD'ın, e, TÜSİAD'ı düzenleyen e, mevzuatta kendi sınıfının çıkarlarını ve yararlarını korumak için basın açıklamaları, basın toplantıları yapmak, kamuoyu raporları düzenlemek gibi yetki ve görevleri var. TÜSİAD bugüne kadar susmasıyla eleştirilebilir, konuşmasıyla değil. Sadece TÜSİAD değil, Türkiye'deki bütün sivil toplum kuruluşları, çevreci kuruluşlardan tutun da sanayi kuruluşlarına, sendikalardan tutun da memur, e, memurların haklarını düzenleyen kurumlara, TOBB'a, TESK'e, Ziraat Odası'na, bunların hepsini konuşmaya davet ediyoruz. Neyi konuşacaksınız? Ziraat Odası çıkıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin yararını çıkarını savunsun demiyoruz. Ziraat Odası çıksın, tarımın ve çiftçinin hakkını savunsun. TESK çıksın, esnafın hakkını savunsun. TOBB çıksın, iş adamının, e, KOBİ e, patronunun çıkarını savunsun. Bugün Gaziantep'ten gelen işçiler var. Cumartesi, pazar dahil çalıştırıldıklarını söylüyorlar. Sendikalar çıksın, bunları konuşsun. TÜSİAD'a konuşma. Bir tek sen genel başkanlığı tutukla, böylece bir baskı rejimi oluştur. Senden başka kimse konuşmasın. Ya yalnızca sen konuştuğun için bu memleket zaten yirmi iki yılda bu hale geldi. Ben TÜSİAD'ın savunucusu değilim. Müktesebatım üzerinden de TÜSİAD'la geçmişte sık sık karşı karşıya gelmiş bir insanım. Ama TÜSİAD'la dahil olmak üzere tüm kurumların kendi sınıflarının, kendi üyelerinin yararlarını, çıkarlarını savunma konusunda demokratik zemin içerisinde açıklama yapmalarını sakıncalı gören anlayışı asla demokrasiyle bağdaştıramam. Ha TÜSİAD bu açıklamasıyla kime çağrı yapıyormuş? Anlat bakalım bir görelim kime çağrı yapıyor yani. Bütün bunlar aba altından sopa getir göstererek herkesi susturma çabasıdır. Buradan hiç kimse bir yere gidemez, memleketinde yararlı olmaz. İnsanları tehdit ederek, soruşturma kovuşturma aşamaları ile susturmaya çalışmak çağdaş bir hukuk devletinde olabilecek bir konu değildir. Herkesi demokratik zemine davet ederim. Evet, buyurunuz. Özür dilerim, özür dilerim Doncan, buyurun.
Efendim, otuz sekizinci kurultay soruşturması hala gündemde. Bugün de bazı köşe yazarları bu kurultayın iptal edilebileceğini yazdılar.
Evet.
Ee, sizin bu soruşturmanın seyrine dair beklentiniz ve öngörünüz nedir? Verilebilecek bir hukuki karara karşı bir e, yol haritanız var mı?
Hangi hukuki karar?
Ne zaman olmuştu kurultay? dört beş Kasım iki bin yirmi üçte olmuştu değil mi? Eğer ben takvime yanlış bakmıyorsam on beş ay evvel. Öyle değil mi arkadaşlar? on beş ay evvel bir meczup bu kurultayda birinin birine para verdiğine ilişkin elimde video kaydı var dedi. Bu çerçevede bir soruşturma başlatıldı. Meczup çağrıldı. Bu video kaydını göster denildi. Doğal olarak elinde, doğal olarak elinde böyle bir şey yok. Şunu söyleyeyim. Birinin birine para verdiğini gösteren bir video kaydı varsa ve bunu ortaya koyarlarsa herkesten evvel ben bu kurultayın sakatlığı konusunun sözcülüğünü yaparım. Bunu çok açık söyleyelim. Sıfır toleransla biz bu konulara yaklaşırız. Ama sen o meczubun yaptığı başvuru üzerine on beş ay evvel soruşturma başlatacaksın. O soruşturma çerçevesinde itham edilen il başkanımız meczup hakkında suç duyurusunda bulunacak. O dosyayı belki lazım olur diye içine hiçbir şey girmemesine rağmen on beş ay boyunca açık tutacaksın. Sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nu ve Sayın Hamza Çebi'ni tanık olarak davet edeceksin. Onlardan bir şey umacaksın. Onlardan alman gereken cevabı en net biçimde alacaksın. Bizim öyle bir gözlemimiz yok. Böyle bir ifade verme durumumuz yok. Cevabını alacaksın. Ve sonra her gün bir gizli tanık bulduk, bir bilmem ne bulduk diye bunu kaşımaya gayret edeceksin. Cumhurbaşkanı bunun peşine düşecek. Adalet Bakanı bunun peşine düşecek. Bunun hukuki bir süreçte bağlantılandırılması mümkün değildir. Bu bal gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırmaya yönelik siyasi bir çabadır. Gelelim cevabına. on beş ay evvel Cumhuriyet Halk Partisi bir kurultay yaptı. O kurultayda şu anda görev yapan seksen bir il başkanımız seçilmiş delegeleri temsilen o kurultaydaydılar. İl başkanlarımızın yarısı bir başka tarafı, yarısı bir başka tarafı destekledi. Dün itibariyle seksen bir il başkanımız biz tek vücut olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinin karıştırılmasına hayır diyoruz diye çok sert bir açıklama yaptılar. Ha, Yılmaz Tunç nereden gitmek istiyorsa oradan gitsin. Hukuku ne kadar araçsallaştırmak istiyorlarsa o kadar araçsallaştırsınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kimse karıştıramaz. yüz bir yıldır bunu denediler. Denemeye devam edenin elinde o kumpasların nasıl patladığını bugüne kadar gördük. Bundan sonra da patlatmak görevimizdir. Buyurun.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı adaylığı ön seçimiyle ilgili bir imza süreci başladı. Hangi aşamada kaç aday var? Kaç milletvekili imza verdi acaba?
Ee, efendim kaç aday olduğunu bilmiyorum. Cuma akşamı öğreneceğim. Ee, toplanan imzaları Cuma akşamı on yedi gibi resmi olarak sizlere duyuracağız. O andan itibaren de C H P'nin ön seçim süreci başlamış olacak. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi bir gün diliyorum hepinize. Sağ olun.